Arkadaşlar ben bir şey bugün söylemeyecektim ama sizi burada görünce ineyim dedim. Yarın Yüksek Divan Kurulumuz var biliyorsunuz. Orada en kapsamlı detaylı açıklamaları yapacağız. Malumunuz dün gece olanlar. Bu bağlamda buraya geldik. Nelerden, niçin rahatsızlık duyduğumuzu ifade ettik. Aslında Sivasspor Galatasaray maçında yaşananlar, dün Adana Demirspor Fenerbahçe maçında yaşananlar aslında Türk hakemlik müessesesinin iflasının belgesidir, sertifikasıdır. Bunu artık tartışacak bir konu yoktur. Federasyonda çok farklı düşündüğünü sanmıyorum. Yani detaylara çok girmedik. Özelde yapılan görüşmeleri de burada tabii ki aktarmayacağım. Ama yani akıl akıldan üstündür. Herkes bunu dün gece yaşananları gördü. Şimdi Türk hakemleriyle bu işin gitmeyeceği apaçık ortada. Ki yabancı hakem konusunda en karşıyken artık yabancı hakem denememiz lazım denen noktaya geldik. Bir şöyle bir öneride bulunduk. Federasyonumuz Dünya Kupası arasında en azından VAR'a yabancı hakemi yapabilir miyiz irdeledi. Hatta teknolojik olarak başka bir ülkeden bu hizmeti alabilir miyiz? Sonuçta fiber optikle gidiyor bağlantılar. İlla ki fiziken ne statta olması ne de Türkiye'de olması gerekmiyor. Ona da baktılar ama yaptıkları temaslardan arzu ettiğimiz çözümleri çıkartamadılar. Ama şurada 15 hafta kalmışken hadi bu haftada geçti. Dedik ki yani VAR'a yabancı hakemler gelsin. Evet, lisan bariyeri var. Yani bizim FIFA'ya giden hakemlerimiz bile doğru düzgün İngilizce konuşamıyorlar. Bırakın diğerlerini. Ancak bizim inancımız, iddiamız, ısrarımız orta hakemin niyeti dünkü gibi bir niyet de olsa doğru bir VAR hakemliği teknoloji kullanarak yani Türk futbolunun en adil şekilde yönetilmesine garanti sebep olur diye düşünüyoruz. Bu kadar kısa sürede bunu yapabilirler mi, yapamazlar mı bilmiyoruz. Ali Palabıyık bir daha maç alır, maç almaz vesaire vesaire onu da bilemem. Ancak şu bildiğim bir şey var ki o arkadaş kariyeri boyunca bizim stadımıza en azından bizler yönetimdeyken bir daha giremez. Onu size bu kadar açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Kendisinin bugüne kadar sadece bizim açımızda değil, baktığınız zaman şaibeli pek çok maçı var. Yani bu buraya has değil. Yeni MHK'nin ataması değildir bu. Selahattin Bey'in söylediği gibi eski MHK'nin atamasıdır. Eski MHK'de gider ayak bir bombayı bırakmıştır. Nasıl? Böyle bir adamı dünkü maça atamak. Ondan sonra gencecik bir hakemi en baskın olacağı başka bir maça atamak.
İnşallah yeni MHK elinden geldiğince bu sıkıntıları giderebilecek çözümleri bulur. Ama tekrar ediyorum, dün gece offside'ımsı penaltı pozisyonu olduğu maçta dahil olmak üzere bu kadar iyi niyetli bir şeyler yapılmaya çalışılan bir ortamda Türk hakemlik müessesesinin iflas ettiğinin belgesidir, kanıtıdır, sertifikasıdır. Ve fahiş hatalar, akıllardan silinmeyecek fahiş hatalar. İnsan olduğu yerde her zaman hata olur ama ne hikmetse hep bir takımın aleyhine, başka bir takımın lehine işlemektedir. Şimdilik söyleyeceğim bu kadar. Yarın Yüksek Divan Kurulu'nda görüşmek üzere.
Çok kısa bir soru sorabilir miyiz? VAR hakemiyle ilgili bir şey söyleminiz oldu mu?
Şimdi VAR hakemi olmaz olur mu? VAR hakemini size bir hatırlatayım. Koray Gencerler. Nereden hatırlayacaksınız Koray Gencerler'i? 2 sene evvel kendi sahamızda 8 maç yenilmemiştik. Lider gidiyorduk. Pelkas'ın olağanüstü bir golü vardı Konyaspor'a. Ya hepimiz böyle bir ağzımız açık o golü seyrettik. Sonra bir yerden el diye bir pozisyon çıkarttı ve iptal ettirdi. Bu sezona gelelim. İlk yenildiğimiz maç Konyaspor. Tesadüf yine Konyaspor. Valencia atılmıştı biliyorsunuz. Hakemin sırtı dönüktü. Bize göre atılması gerektiği hiçbir pozisyon yoktu. Ama yine Koray Gencerler hakemi ikaz ederek attırdı. Ve dün yine Koray Gencerler. Daha fazlasını söylemeye ihtiyaç duymuyorum. Tekrar ediyorum. Acilen tez zamanda Türk futboluna muhakkak en azından VAR seviyesinde bu sezon mümkünse yabancı VAR hakemleri getirilmeli. Bunu söylemek kolay. Federasyonda iyi niyette böyle bir çabası olduğunu biliyorum ama bence birazcık daha ısrar etmekte fayda var. Çünkü Yunanistan, Suudi Arabistan yabancı hakem getirebiliyorsa bizim neyimiz eksik? Biz de bunu yapabiliriz diye düşünüyorum.
Sayın Başkan, Büyükekşi de kabul ediyor mu dün hata olduğunu, vahim hata olduğunu söylüyor musunuz?
Ben özelde konuştuklarımı burada açıklayamam. Ama kabul etsin etmesin, kim puanları gidiyor? Kimlere avantaj sağlanıyor?
Fenerbahçe.
Sivas maçından 3 puan, dün 2 puan, 5 puan. Nasıl olacak bu iş? Camiama da sesleneceğim. Hepsini yarın yapacağım. Siz burada soğukta duruyorsunuz diye durdum. Yoksa biz açıklama yapmayacak tarzımız da değil buradan çıkıp açıklama yapmak. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.